All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta kasma çözümünü bulacağız arkadaşlar. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle Among Us'ımıza şöyle sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da özelliklere giriyoruz. Şöyle bir sürü seçenek veriyor arkadaşlar bize. Buradan uyumluluk kısmına giriyoruz. Ve bu ayarlardan azaltılmış renk modunu işaretliyoruz ve buradan 16 bit 65536 renk yerine 8 bit 256 renk seçiyoruz. 640 çarpı 480 ekran çözünürlüğünde çalıştır. Bunu da işaretliyoruz arkadaşlar. Burada bu programın çalışacağı uyumluluk modu Windows 7, Windows 8 falan. Burada bir sürü şey veriyor. Burada sizinki hangisi ise seçin. Windows 10 olmadığı için ben seçmedim. Şöyle ben şunu kapattım o yüzden. Şöyle uygula diyoruz arkadaşlar ve tamam'a tıklıyoruz. İkinci aşama olarak kasmaması için arama kısmına denetim, şöyle denetim masası yazıyoruz arkadaşlar. Açılsın denetim masası. Ve denetim masası açıldı. Buradan sistem ve güvenliğe tıklıyoruz. Ve sisteme tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sistemim çöp olarak bulunmakta. Neyse. Buradan arkadaşlar gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Ve burada birçok seçenek var. Gelişmişe tıklıyoruz. Ve en başta performans yazıyor. Ayarlara tıklıyoruz. Buradan da görsel efektler kısmına geliyoruz. En iyi görünüm için ayarla, en iyi performans, özel, bilgisayarım için en iyi olan Windows seçsin. En iyi performans için ayarlayı seçiyoruz arkadaşlar. Buradan uygula diyoruz. Ve uygulandıktan sonra tamama basıyoruz. Tekrar tamama basalım şöyle ve burayı kapatıyoruz. Arkadaşlar ben bu yöntemlerle ekran kartsız bilgisayarda Among Us oynadım. Benim bilgisayarım bilmiyorsanız eğer söyleyeyim, ekran kartsız, yani ekran kartım maalesef yok. Yani olsa da çöp.
Yani oyun, o yüzden ben de böyle bir yöntem buldum arkadaşlar. Oyun cidden hiç kasmıyor. İşinize yarar yani arkadaşlar. Eğer faydam olmuşsa abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.